Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle Minecraft Devasa Skyblock serimizin üçüncü bölümünü çekiyoruz. Evet, şimdi Furnace'da ki e, diğer bölümde hatırlayacağınız gibi bunu pişiriyorduk, kömür yapmıştık. Şunu hemen buraya koyalım. Diğer videoda sesim çok az gelmiş, o yüzden bununla böyle bağırıyorum öküz gibi. Dur şunları yapalım. Ha, dur lan, şey yapmadık. Pickaxe yapacağım ben. Ha, şöyle. Ha, şeyleri koymayı unuttuk. bir, iki, üç, tamamdır. Buraya gelelim böyle, böyle, böyle. Aynen şu şekilde, tamamdır. Bu seri çok uzuna benzi, çok uzun sürmeyecek. üç. Ya bu bölümde ya da diğer bölümde bitiririm. Çünkü yapacak bir şey kalmadı. Her şeyi yaptım. Şunları deşelim böyle, ağzına sıçtımının. Gel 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 gel. Yemek kasalım. Sonra onları pişireceğim. Tamam, sen böyle takıl. Lan. Bir şey oldu orada. Tamam. Şimdi bunu furnace'a koyalım. Furnace koy. Yemekleri de koy. Daha şey başka var mı? Ağaçlar büyümedi daha. Dur bir dakika. Tamam dur. Şunu şuraya koyalım. Stickleri yerine koyalım. Nereye götürüyoruz stickleri ya? Buraya koy. Bir şey var mı? Torchları alalım. Aa, yemek. Yemek varmış lan. Bunlar hala büyümedi ya. Ama geri git, yine buz tutmaya başladı bunlar. Bunlar büyü büyüyecek daha, anasını satayım. Aa, bir dakika. Evet. Ee, ne yapalım? Biraz cobblestone kazalım böyle. Action yapalım. Ver lan. Aynen ver. Diğer video biraz geç. Evet arkadaşlar, geçti şu an. Aa, bu büyümüş mü? Büyümemiş. Diğer video şu an yükleniyor. Biraz geç gelebilir. Aa, kaçta? kırk dörtte. İşte onda ses biraz kısık çıkmış. Bu yüzden kısık çıkmamasına çalışıyoruz. Aa, ondan sonra yarım saat yok, yirmi yedi dakika o video. O büyümüş mü, büyümemiş. İşte yirmi yedi dakika altı yüz elli dokuz megabayt olmuş. yirmi dakikası, otuz dakika bile değil. İşte yarım saat kısacası. <clears throat> Onu şey yaptım. Video boyutunu küçülttüm, üç yüz megabayt yaptım. Şu an yükleniyor işte. Bilmiyorum, bir iki saate gelir. Bu şu an çektiğim videoyu da şey, bugün bugün koymam, yarın falan koyarım. Çünkü hava çok sıcak ya. Gidiyorum ben denize atlayacağım, anasını satayım zaten. Kaktüsü koyalım, bunu boku bokuna buraya koymadılar herhalde, dur. Nereye koyalım kaktüsü? Sent mal oğlum, sentler burada durmaz ki, dur. Şöyle buraya koyacağım.
Böyle koyulmuyor muydu kanki ya? Benim bildiğim öyle koyuluyor. Niye olmadı? Aa, oldu. Çok kötü oldu ama böyle olmaz bu. Dur. Ne bu? Kötü duruyor. Baya kötü duruyor yani, dur. Bir dakika. Ee, buraya koyalım. Tamamdır. Ver lan. Gel ana. Anan. Bunlar hala büyümedi ya. Dur bir dakika. Şey, yemekler pişmiş mi? Oha. Pişmiş lan. Dur lan, bizim şeyler var mı? Şunlar yanar kanki. Şunları hemen koy. Al, bunlar yandırır. Of, yirmi tane kızarmış et. Ye ye. Çatıyı kapatacağım. Öküz gibi cobblestone var. Bir boka yarasınlar ya. Şöyle. Bunu buraya koyalım. Şöyle üstten. Şöyle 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 şöyle. Sonra bunları geri alalım. Domuzcuklar da kalsın. Şöyle şöyle şöyle, tamamdır. Şimdi bunları geri alacağım. Ben piçim oğlum. Ben bunları orada bırakmam. Boku bokuna orada durmaz bunlar. Heh, tamamdır. Şimdi torç var değil mi bizde? Tamamdır. Oldu. Bunu buraya koy. Bunu da buraya koy. Tamamdır. Ne yapıyorsunuz lan? Okey. Bu büyümüş mü? Büyümemiş. Ee, sonra şunların etrafını kapatalım. Bir dakika. Şunu şöyle. Bunu at. At lan. Ay. Sakin lan, yine dondu. Buraya hangi gerizekalı girecek, bunu at. Bunlar. Şöyle şöyle. Ah tamam. Şöyle düşme lan. Dur. Şöyle tamamdır. Birleştir buradan. Okey. Çok kasıyor ya. Video yükleniyor ya. Ondan. Zaten bu video çok uzun olmaz. Bir olursa on dakika falan olur. Çünkü yapacak bir şey yok anasını satayım. Final yapmam da yine. Bunu final yapmam. Bir dakika. Şöyle. Boşlukları dolduruyoruz oğlum. Şu. Hop hop. Şunu kır. Tamam. Lan. Video. Bu video yani düzenleme olacak. Ay ananı yine yarın yere puşt. Dur. Şuradan kabul kasalım.
Öküz hava üç diyor ya. Bana gel can oğlum, bana bana. Gerizekalı evladım. kırk bir. Kocaeli'liyiz. Burada, burada bırakacağım dur. Ah. Dur. Ha. Bunlar büyümesi lazım. Bize lazım bunlar ya. Ya da şey, bizim kova var mı başka? Kova. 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 Aa, iki tane var lan, iyi. Bak aklıma çok dehşet bir fikir geldi. Tamam bak. Bunlar zaten sonsuz su var oğlum. Havanı sikime. Game rule da açık. Dur lan, bunu da dolduracağım. Dur. Ay. Suyun yerini şaşırdım lan. Bak şöyle şunu şuraya koyalım. İn aşağı. Oğlum eşek misin? Şöyle. Şöyle. Bak bak. Ne action yapıyorum bak bak. Aa, a, lan git lan. Ananı. Lan boğuluyorum. Aa! Lan çık lan. Ananın. Ölüyordum. Ölüyordum. Dur şundan buraya verebilir miyiz? Aa, koydum. Tamam. Gel bakayım. Tamamdır. Ya tamam mıdır? Tamamdır, evet. Bak şimdi buradan daha hızlı büyür diye düşünüyorum. Dur lan. Su bitti ya. Böyle daha hızlı büyür herhalde yani. Bir zahmet. Bakayım bunu deneriz. Bu denemelik test sürüşü gibi bir şey oldu. Gel gel gel. Ananın. Düşeceğim diye korkuyorum anasını satayım. Aslında korkmama gerekiyor da Game Rule Keep Inventory açık. Ha, tamamdır. Bak böyle iyi oldu. Jigs oldu. Karizma oldu. Süper oldu. Şuradan bir ağzına sıçayım şunların. Gel gel. Puşlar. Ne yapıyorsunuz lan? Ha, çakallar sizi. Arkaya geçmiş domuzum. Piç. Hınzır domuz. Eee. Şunu buraya koy. Ay lav var lan. Oğlum bunu niye buraya koyuyoruz ya? Şunu şey yap.
Mal mal orada tutuyoruz onu. Kalsın dur. Bu burada dursun. Bunun, bunun yarısını alayım ben. Sonra gel lan puşt. Sen burada kal. Al şunu pişir abi. Bunu da gel sen oraya koy, tamamdır. Ee, sen de koy. Bucket'ları koy. Cobble. Cobble bu kadar kalmış lan. Hadi oğlum bir büyümedin be. Bu ne anasını satayım. Bunda belki vardır lan daha. O yüzden kırılmıyorlar. Oğlum biz buraya şey koymamışız. Ee, ne şey neydi lan? Ve bunlardan koymamışız. Sapling koymamışık. Adını unuttum. Saplingleri koyalım. Ben de diyorum onu niye koymamışım. Burada belki hala odun olabilir. De şimdi hiç uğraşamam. Cidden hava sıcak, ölüyorum lan. Dur. Kam. Ya öküz herif. Buraya gel, bana geleceksin. Lan gerizekalı evladım. Özürlü. Mal. Heh. Gel kam lan ibne. Gel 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 lan gel eşek herif. Tamam. Bu kadar yeter, yirmi tane. Şunları da öldürelim. Puştları. Şöyle. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu bölümde düzenleme yaptık. Ama buraya torç koymamız lazım. Torcumuz yok, ağzına sıçayım. Hakikaten torç yok lan. Hı? Ağzına sıçayım ya. Oğlum şunlar büyüse de torç yapacak. Daha bırak. Bir dakika. Şunun bir tanesini almam, alayım bir tane. Ver. Gel lan. Şuraya koyalım. Çünkü bunda bir tane olsa da yeter. Bu da var. Bunu buraya koyalım. Aa, başka nerede eksik? Bunu, bunu da alabilirsek çok iyi olabilir. Gel lan geldi. Ay. Dur. Hı. Erilan pushed. Tamam. Her neyse. İşte bu videoda düzenleme yaptık. Diğer videoda da son final yaparız. Yani bakın her şey bitti. Ev, evimizi yaptık. Spawn'ımızı yaptık. Infinite water, sonsuz su yaptık. Tarlamızı yaptık. Bu büyümüş. Neyse işte. Cobblestone jeneratörümüzü yaptık. Allah belasını vermesin. Bunun, bunu iki saat fail ile uğraştık. İşte yatak falan her şey hazır. Dört dörtlük bir yer. Bunu ver anasını sattım bunu. Burada dursun bunlar. İşte öyle. Diğer videoda şey yaparız. Ha, bitiririz, son olur. Aa büyüdü bak. Ondan sonra Neyse, diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bakın belki diğer videoda diversity falan yapabiliriz. Diversity map yaparım. O çünkü oynadım, bayağıdır oynuyorum. Aa, gerizekalı dışarı çıktı. Her neyse, o nasıl dışarı çıktı lan? Bu ne oğlum? Ne oluyor? <laughs> Vay anasını. Ha, çıkmamış. Yürü git lan. Tipe bak. Her neyse, diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Belki diğer video diversity olabilir. Yeni bir yeni bir seri işte. Abone olmayı unutmayın. Ve videoyu likelamayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz. Kaç kere söyledim anasını satayım. Görüşürüz işte.